Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Poyraz, herkese sevgiler, selamlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Blackjack V I P masasındayız dostlar. Bakiyemiz seksen bin T L. Amacımız öncelikli olarak yüz altmış bin T L'ye ulaşmak derken nice, güzel.
Time, P C twenty.
Bu arada arkadaşlar yüz bin T L'lik nakit çekişi bu videonun altındaki yorumlara bırakıyorum. Lütfen herkes yüz bin T L'lik nakit çekişe katılmayı unutmasın.
twenty. Three on six one.
Ee, startı orada verelim diyoruz. yüz bin liralık nakit çekilişi Telegram adresimiz üzerinden devam ettiriyoruz. Sizler de ulan be şunları bir onlu ver de böleyim böleyim bir şey atayım ya, ne bileyim. Ya da blackjack yap. on üç yirmi üç. Nice oğlum.
Question second one.
Güzel. Evet.
Thank you.
seksen bine geldiğimiz yer iki elde yirmi altı bin lirayı cebimize koymayı başardık. Güzel oldu. Güzel bir oyun oldu. Bu şekilde devam ederiz. Ulan bir de blackjack vermen yok mu be? Nice oğlum. Bunlar bölünür. Aslar her zaman bölünür dostlar. Bir tanesini onunla yakalasak yetiyor. Derken nice oğlum. <laughs>
Double
Ulan inanılmaz bir oyun oldu be.
was successful.
Gözünü sevdiğimin kurpiyeri güzel. Oğlum o kadar güzel bir elin var ki. O kadar güzel bir elin var. Ulan altı falan verirse şimdi var ya.
Card.
Ben burada çıldırırım ha.
Position.
Oh be, tamam neyse.
Four.
Ulan kart destesinde en iyi yerine denk geldik. Evet.
Fifteen.
Oğlum be, adamsın lan.
Two
İki katına ulaştık yaklaşık bir buçuk dakikada. Bir buçuk dakikada iki katına ulaştık dostlar. Abi bu nasıl bir oyun oldu böyle ya? Bu nasıl bir şey oldu böyle? Devam. Tamam hadi son gaz devam. Durmak yok canımın içi, durmak yok, devam. Ulan galiba parayı bulacağız moruk. Galiba par- parayı galiba bulacağız buradan. Gerçekten sonunda başaracağız, parayı bulacağız gibi. Dur bakalım nasıl olacak bu işler. Haydi oynat gelsin. Oynat gelsin bakalım. Durmak yok.
Hazard lost.
Evet, iki olmaz. yedi. Ulan.
My card is
Bir tane kart. Ası veriyor musun buraya? Bak beş oyundur üst üste kazanıyor. Oy çok iyisin ya. Şuraya onlu aç lütfen, onlu.
The shows. Top twenty. Thank you for playing. And bets open. Welcome to the table.
Neyse dur dur. Dur. Aa, biri daha gelmiş masamıza. Tamam. Hadi bakalım. Oynat. Bu gelmeseydi iyiydi de. Az önce de paramızı çaldı lavuk.
Hazard lost.
Tamam. iki. Az güzel. Ulan onlu be. Püh.
Card is Five.
Şu dörtlü onun yeri değişik olsa ne olurdu sanki be.
Decisions, too many.
Tamam.
P C on C four,
Beşli, altılı lütfen. Nice oğlum. Çok iyisin. Aç onluyu.
shows.
Evet. Evet.
C four.
Nice. Güzel. Kanka defol git. Dünya kadar paran gitti bak. Lütfen kalk git. Durma daha fazla burada. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Durma daha fazla.
Bets are closed.
on bin on bin bastı, iki pot. Tamam, bana on bak. Bana da on. Oy, nice oğlum ulan var ya. Her elim bana yarıyor ya. İyi, on yedi otuz dört sekiz daha kırk iki bin, güzel güzel, nice oldu oğlum. Çok iyi oldu be. Çok iyi oldu be. Hadi bakalım.
Back
Evet, kalıyorsun. Bana da onlu.
Yellow shows
Çok güzel abi. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Çok güzel abi.
five.
Bence kalkmalısın artık lütfen. Kanka gider misin artık? <laughs> Ee, bu nasıl bir kullanıcı adıysa artık. Tamam git git canımın içi git. Evet sekiz, on, yedi hayır. on ulan.
The other card is five, eleven, would you like
Buraya kart çekebiliriz. Görelim.
decisions? Now it's fourteen. Can now hit. sixteen. Standing on C two, seventeen. Standing P C on C two.
Ulan bana da ver bakayım. Heh, işte bu ya. Çok güzelsin. Nice oğlum.
Standing. Yellow shows.
Ulan var ya, adamın dibisin dibisin sen. Adamın dibisin be.
Bet
Ulan çok ağır loser oldun artık, kalkmalısın ya. İkidir, üçtür deli gibi para kaybediyorsun kardeşim benim. Kalk kalk, gözünü seveyim kalk. Bu arada biz de iki yüz bine yaklaştık. Çok iyi oldu. iki yüz bine adım adım moruk. iki yüz bine adım adım. Bu lavuk oynamıyor bir el. Dur bakalım. Oynamayınca ne olacak? Oynamayınca ne olacak? Heh, kalktı masadan. Güzel olur. iki, üç. Ulan be.
My card is low. P C.
üç kolay kolay patlamayan bir kart dostlar. O yüzden on ikiye evet. Daha da yemiyor. Daha da yemiyor. Daha çekemem. on üç.
Shows.
yedi.
Seven.
Ulan be, ben çeksem ben patlıyorum. Gerçi hiçbir şey değişmiyor. Hiçbir şey değişmiyor canımın içi. Ee, o lavuk da kalktığına göre yirmi bir bin var yerde. Verirsen, verirsen direkt tak iki yüz bin. dört ne ya? beş. Ay double.
Low. Nine.
Lütfen parayı vermen lazım. Hayır lütfen.
Yellow shows.
Evet patla. Patla. Ananı satayım be. Nice oğlum be. iki yüz on bir bin oldu, güzel. Olur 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 olur. Ulan durmadan masaya birileri geliyor ya. Ben anlamadım ki bu nasıl iş ya. Neyse şöyle bir düzleyelim, kasamız olmadı.
Nine.
Private masaya kaçarız şimdi. Ee, sarı masalara geçeriz. En sevdiğimiz masalar dostlar. Oraya kaçarız. Oralarda biraz keyif yaparız. Güzel bir para kazandık. Ee, gerçekten iyi gidiyor oyun. Oyun bu şekilde devam ederse çok inanılmaz şeyler olacak zaten. Gerçekten çok inanılmaz şeyler olacak.
That's right.
Hadi bakalım. beş, sekiz, yedi.
My card is
Bana bir tane üç veriyorsun, dört veriyorsun kardeşim.
It's hit.
Hadi olur. Bir tane de onlu alabilir miyiz? Bir tane de onlu ver. Ulan.
Ten outs.
Tamam. Şimdi o zaman az önceki dokuzun aynısını bir daha veriyorsun. Aynısından bir tane daha. Bir tane daha abi. dokuz. dokuz. Aa, sekiz çok iyisin. <laughs>
Ten.
Nice oğlum. on sekiz. Evet yirmi beş. Evet yirmi altı. Ulan adamın dibisin dibisin sen. Sen var ya şuradaki lavuk kalktı iyi oldu.
Better fun.
Aynı şekilde devam abi. Ulan deli gibi para kazanıyoruz be maşallah. Vallahi on, on, dokuz tamam.
Card is fine. Nine.
dokuz, on jack sıra. Üçlü sıra yakaladığımız için. Ulan bir de berabere güzel gene yanımda isten kar var.
Thank you.
<laughs>
Fine.
Nice oğlum. Devam. Hadi bakalım. altı olmaz, on olmaz, sekiz tamam.
Card is
O zaman burada ne eksik? yedi eksik kardeşim. Buraya bir tane yedili veriyorsun. Tamam mı bak. Bir tane yedi. Oo, dokuz da olur. dokuz da olur. Sıkıntı yok. Problem yok. dokuz da olur. Bir yedili.
shows.
Ulan dokuzluyu buldun gene. Neyse neyse tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok canımın içi. Bir daha. Hatta şöyle şunu on iki yapalım. Ki birazcık keyfi olsun. Yan bahislerim düşük zaten şu an. on, on. Kız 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 kız. Ananı satayım. Kız ver be. Ulan be. Kızı verse var ya çok güzel şey. Tamam yirmi üç. Oh nice. Çok iyisin be. sekiz, on altı, yirmi dört. Kasamızı üç katına kadar çıkardık dostlar. Abi şöyle oyun hızını almışken biz de hızımızı alalım. Son sürat. Yan bahislerim düşük.
That's right.
Eğer şu an bahislerim bir de yüksek. üç. Abi be neler kaçıyor maç sinek maça. Vay anasını be neler kaçıyor neler. Vallahi billahi ya.
Stand up.
Ulan neler kaçıyor neler ya. Tamam. Hayır küçük. Olur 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 çok güzel olur be. Çok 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 güzel olur. Nice olur. Devam abi bir daha. Çok güzel geliyorsun. Çok güzel gidiyorsun. Ulan on iki kötü. on ikiye bir kart görelim.
It's hit. Ten outs nine.
on dokuz nice olur. Nice olur abi. on dokuzda kalalım biz.
Stand up. The other shows.
Atla lütfen. Lütfen be. Nice oğlum. Ulan var ya gerçekten inanılmaz bir masaya denk geldik ya. Böyle bir masa yok dostlar. Böyle bir masa yok. Gerçekten böyle bir masa yok ya. İnanılmaz abi. İnanılmaz. Devam ki. Ulan sekiz lütfen. Lütfen. Olur o. O en iyi kart astı sekizden sonra buraya verilebilecek. Çok iyisin be.
Thank you for your decisions. It's had to hit. Ten outs fourteen.
Stunner.
Abi aç oraya onluyu lütfen. Nice. Oldu iki yüz yetmiş yedi bin. <laughs> Ulan var ya kaç eller üst üste kazanıyormuşuz? Ya biz var ya biz bu oyunun kitabını yazmışız canımın içi kitabını. Tamam defolun gidin masamdan, tam iki yüz elliye düzledim. Arkadaşlar evet evet on sekiz, buraya bir tane dokuz açar mısın lütfen? Bir tane dokuz aç. Ulan berabere kaldık be. Neyse şimdi yirmi bin buraya, iki bin de bin bin de köşelere bastık mı bizden kralı yok moruk. Devam hadi bakalım, olur olur. Biz, biz güzel para alacağız buradan zaten. Devam üç altı sekiz. Buna bir double görmek zorundayız canımın içi. Bir double göreceğiz.
And it's eleven.
on bir ne be? on iki yirmi iki lütfen. Lütfen. Haydi be. Püh. Neyse yapacak bir şey yok dostlar. iki yüz otuz bin güzel bir kazanç. Ee, dediğim gibi yüz bin lira nakit çekişi bu videonun altına bırakıyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum dostlar. Bay bay. Öpüyorum.